An İbni Umar radıyallahu anhuma ennehu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La tasumu hatta teravul hilale ve la tuftiru hatta teravhu fe in gumme aleykum fakduru lehu. An İbni Umar radıyallahu anhuma ennehu kâle. İbni Umar radıyallahu anhuma'dan yapılan rivayette o şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tasumu, oruç tutmayın. Yani oruca başlamayın. Hatta teravul hilale, hilali görünceye kadar Ramazan orucuna başlamayın. Ve la tuftiru, ve bayram etmeyin. Hatta teravhu, hilali görünceye kadar. Fe in gumme aleykum, şayet hilal ile aranıza bir engel gelir, hilalin üzeri örtülür göremez iseniz fakduru lehu, onu takdir ediniz. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim bu hadis-i şerifte bizlere Ramazan'ın girişiyle bitişini, yani bayramın girişini ne ile bileceğimizi öğretip bizi irşad ediyor. Ramazan ayı kardeşlerim, Ramazan'ın hilalini görme ile başlar. Ramazan bayramın yani Şevval'in hilalini görme ile biter ve bayram olur. Bunlar aydır kardeşlerim. Ramazan bir aydır, Şevval bir aydır, Zilhicce bir aydır ve gökyüzünde bizim şu ay dediğimiz şeyin hareketlerine göre belirleniyor. O ay dediğimiz şey, şeyin hareketlerine göre belirlenmesi yönüyle aslında bizim kullandığımız Ocak, Şubat, Mart bunlar ay bile değil. Bunların ayla bir alakası yok. Ocak, Şubat, Mart dediğimiz, ismine bu ay dediğimiz şeyler aslında güneşin hareketleriyle alakalıdır. Fakat aylar neyin hareketlerine göre belirleniyor? Ayın hareketlerine göre belirleniyor. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şu Ramazan'a başlangıç işini, Ramazan'ın hilalinin çıkmasını görmemize bağladı. Bitişini de onu görmemize bağladı. Ramazan'ın hilalini gördüğünüz zaman Ramazan orucuna başlarsınız. Şevval'in hilalini gördüğünüz zaman bayram edersiniz. Şayet Ramazan'ın hilalini veya Şevval'in hilalini görmenize bir engel bulunursa sayıyı tamamlar, takdir edersiniz. otuza tamamlarsınız. Bunlara kameri aylar deniliyor kardeşlerim. Kamer bizim şu kendisine ay dediğimiz o gökteki cismin ismi. Onun ismi kamer. Bu aylara da kameri aylar deniliyor.
Şeriatımız kardeşlerim, Allah Teala yerleri ve gökleri yarattığı günde kitabında ayları on iki ay olarak belirlemiştir. Bu on iki ay şu Ocak, Şubat, Mart olan ayla, kamerle ilgisi olmayan aylar değildir. Kamerle, ayla ilgisi olan aylardır. Ve şeriatın bütün hükümleri kardeşlerim, bu çok önemli bir bilgi. Çok da güncel meselelerde karşılık bulan bir şey. Çok önemli bir bilgi. Şeriatın hiçbir hesabında, dinimizle alakalı hiçbir hesapta şu Ocak, Şubat, Mart aylarıyla ilişkili bir şey yoktur. Onlar itibara alınmaz. Örneğin zekatın verilmesinde. Zekat verilecek malın üzerinden bir havl geçmesi lazım ya bir yıl. O bir yıl hangi bir yıldır? Kameri bir yıldır. Eğer zekatını şu miladi takvime göre hesaplıyorsa bir kimse, her sene on on beş gün zekat vermiyor demek. otuz beş sene, otuz altı sene sonra bir senenin zekatını vermemiş olacak. Buluğ da kardeşlerim kameri aylardan hesaplanır. Bir kimsenin buluğa girmesi. Kadının iddeti de buradan hesaplanır. Kurban bayramındaki kurbanlık hayvanların yaşları da buradan hesaplanır. Bu kurban bayramında böyle birisi sordu. Hayvanlara şimdi şey veriyorlar, kimlik veriyorlarmış. Diyor ki hocam hayvanın büyükbaş iki yaşını doldurmasına altı gün kalmış. Kesmek caiz olur mu? Dedim ki el cevap caiz olmaz. Fakat o iki yaşını doldurmasına altı gün kalmış dediğin şey miladi iki yaşını doldurmasına altı gün kalmış. Bir hayvanın miladi iki yaşını doldurmasına altı gün kalmışsa o zaten bir hafta önce iki yaşını doldurmuş demek. Çünkü miladi seneye ve aylara itibar etmiyoruz hiçbir şeyde. Ramazan'da da etmiyoruz, hacda da etmiyoruz. Hilal görüldüğü zaman oruca başlıyoruz. Hilal görüldüğü zaman bayram ediyoruz. Oruca başlamak ve bayram etmek kardeşlerim, bizatihi herkesin hilali kendi gözleriyle görmesi bunun mecbur olduğu anlamına gelmiyor. Adil olan bir Müslümanın şahitliğiyle, bir Müslümanın şahitliğiyle, o ben gördüm hilali demesiyle Ramazan orucunu tutmak bütün Müslümanlar üzerine farz olur. Fakat bayramda böyle değil. Bayramda en az iki şahidin olması gerekir hilali gördüğü üzerine. Müslümanların icmasıyla kardeşlerim, ayların girişinde, ister Ramazan'ın ister Zilhicce'nin, bu ayların girişinde, bu ibadetlerin başlangıcında astronomik hesaplamaya itibar edilmez. Müslümanların icmasıyla astronomik hesaba itibar edilmez. İtibar edilecek olan şey görmektir.
Bununla birlikte kardeşlerim, Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem as-savmu yevme tasumun vel fitru yevme tuftirun buyurdu. Oruç hep birlikte oruç tuttuğunuz gündür. Bayram hep birlikte bayram yaptığınız gündür. Yani bu işler içtimai olarak cemaatle birlikte yapılan şeylerdir. Yaşadığınız yerdeki Müslüman topluluk hangi gün Ramazan'a başlıyor, hangi gün bayram ediyorsa onların topluluğuna muhalefet etmemek sünnet inşallah budur. Bütün Müslümanlar oruca başlıyorlar. Arada bir kişi diyor ki yok biz hilali görmedik başlamıyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem görerek başlamayı ve görerek bitirmeyi emretti. Bir de eğer göremiyor iseniz takdir edin buyurdu. Bu takdir de şöyle oluyor kardeşlerim. Biz Şaban ayının yirmi dokuzuncu gecesi, kameri aylar ya yirmi dokuz ya otuz olurlar. Şaban ayının yirmi dokuzuncu akşamı Ramazan'ın hilalini gözetleriz. Şayet görürsek ertesi gün Ramazan'dır. Göremezsek hava açık olduğu halde ertesi gün Ramazan değildir. Ertesi gün Ramazan olur. Fakat hava kapalıysa, yani orada hilal çıkmış olduğu halde biz onu göremiyor olabilme ihtimali varsa, hava bulutlu, kapalı, görünmüyor. İşte Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin fakduru lehu buyruğunda söz konusu ettiği yer burasıdır. O durumda da içinde bulunduğumuz ay, yani Şaban ayı otuz güne tamamlanır. Ertesi gün Ramazan sayılır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, hilali görünceye kadar oruca başlamayın. Hilali görünceye kadar bayram etmeyin. Şayet hilali görmenize bir engel olursa onun sayısını takdir edin. Hadisin bazı lafızlarında ayı otuz güne tamamlayın buyuruldu. Yani bu takdir etmek bulunduğumuz ayı otuz güne tamamlama ile olur.